Merhaba arkadaşlar, bugün 3 saniyede veya 4 saniyede deniz kabuklarınızın yüzeyini nasıl parlatacağınızı, nasıl orijinal hale getireceğinizi göstereceğim. Şöyle evde yapmayın, kapalı olan alanlarda yapmayın, ya dışarıda ya balkonda yapın. Yoksa kimyasal bir olayla uğraşacağız şimdi. Hidroklorik asit kullanacağız. Hidroklorik asit duman çıkartıyor. O duman da solumanız sizi rahatsız edebilir. Çok solunursa zehirleyebilir. O yüzden balkonda mümkünse maskeyle ve eldivenle yapın. Şimdi bir de şundan bahsedeceğim. Bazı kabuklara yapılmaması gerekiyor. Kovri ve olivlere yapmayın ya da yüzeyi parlak olan kabuklara. Mesela bunların yüzeyleri çok parlak. Bunlara yapmayın. Dokunun zaten, parlaksa yapılmaması gerekiyor. Eğer yaparsanız o parlaklığı gider. Asit eritir. Bunda da neden yapıyoruz? Zaten kalsiyum karbonat kabuklar. Asit de kalsiyum karbonatla tepkimeye giriyor ve üst yüzeyi aşındırıyor. Üst yüzey aşınınca gerçek kabuk rengi çıkıyor ortaya. Bu kabuk kırık, bu Afrika'dan toplandı. Murex, Muricidae'den familyasından. Bir de pektenlerimiz var. Bunların da yüzeyleri çok parlak değil. O yüzden göstermek istedim. Şöyle kabuk bulamadım, kirli kabuk bulamadım ya da kalsiyum karbonatla kaplanmış kabuk, ama bunların da çok güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi deneyimizi yapmak için balkona geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi asidimizi, hidroklorik asidimizi döküyoruz buraya. Şöyle eldiven ve maske kullanın. Ben eldiven kullanmayacağım ama ben yıllardır bu işlemi yaptığım için asidi elime değdirmemeye özen gösteriyorum. Şöyle bunun da sonrası şeyini çekmek için fotoğraf alayım şöyle. Şimdi burada çıkan gaz, onlardan da bahsedeyim. Buradan ne çıkıyor arkadaşlar? Kalsiyum karbonat, HCl, kalsiyum klorür oluyor. Kalsiyum klorür, karbondioksit. Karbondioksit çıkıyor arkadaşlar. Şöyle. Şimdi de bir fotoğraf daha alayım. Bakalım nasıl bir değişim olmuş. O renkli olmadığı için çok gözükmedi. Şuna bakalım şimdi.
Renkli kabuklarda daha çok belli oluyor. Suyu daha çok kullanın. Mesela bu daha renkli olacak. Çok tutmuyorum. 3 saniye. En fazla 3 saniye. 3'e kadar sayın. 1, 2, 3 diye. Ondan sonra çıkartın mesela. Bu çok güzel oldu renkleri. Evet. Şöyle göstereyim hepsini. Renkli kabuklarda da tabii ki daha çok şey oluyor, belli oluyor. Rahatça temizleyebilirsiniz bu şekilde. İyi günler dilerim arkadaşlar.